Feraidu's Simtayn. İbrahim bin Sadeddin Horasani 644-732 Hicri. Hadis hafızı ve ehli sünnet alimlerindendir. Zehebi, Tezkire adlı eserinin 4. cildinde ondan şöyle bahsediyor. O, muhaddislerin imamı, İslam'ın iftiharlarından ve evliyanın önde gelenlerindendir. Gazan padişahı onun vesilesiyle Müslüman olmuştur. İbni Hacer el-Askalani de Eddürerül Kamine adlı eserinde Zehebi'nin sözlerini teyit eder ve ilaveten ehli sünnet alimlerinin birçoğunun ondan hadis rivayeti için izin aldığını nakleder. Bu eseri Hicri 1398'de Beyrut'ta, daha önce de Lahor'da basılmıştır. Adı geçen kitabını Hz. Zehra, Hz. Ali aleyhisselam ve evlatlarının faziletleri konusunda tahsis etmiş, bir bölümünü de İmam Mehdi aleyhisselamın zuhuru ve kıyamı ile ilgili hususlara ayırmıştır.